Hangisi ulaşılamaz? Metinden hareketle. Din insanı önce Allah'a inanmaya davet eder ve ona aklını kullanarak doğruyu ve gerçeği bulmayı öğretir. Ancak insan aklı yanlış bilgilere yöneltirse gerçeği de tek başına bulamayabilir. Bu yüzden Allah insanı aklını vahiy ile desteklemiştir. Yani sadece akıl değil, aklını kullanmalı artı vahiy de okumalıdır. Vahiy nedir? Kur'an-ı Kerim artı sünnetlerimizdir, tamam mı? Din hem birey hem de toplumun hayatını düzenlemeye yönelik birçok emir, öğüt, uyarı ve ilke içerir. Bu sebeple bireysel ve sosyal bir ihtiyaç olan din gelecek nesillere aktarılmalıdır. Buna göre diyor hangisi ulaşılmaz? Aklı sayesinde bazı şeyleri anlayabilir. Doğru. Allah insanı ilahi mesaj, vahiy desteklemiştir. Doğru. Din bireysel ve toplumsal bir ihtiyaçtır. Evet, bundan da bahsetmiş. Bireysel ve sosyal bir ihtiyaçtır. Doğru. Allah'a inanmak, ibadet etmek insana huzur verir. Bundan bahsetmiyor. Cevap D. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Yani elinde varken de Allah derler, elinde yokken de Allah derler ve zekatını da verirler, sadakasını da verirler. Allah için çabalarlar. Öfkelerini yutarlar, insanları affederler. Allah da güzel davranışları, davranışta bunları bulunanları sever. Yine onlardan bir kötülük yaptıklarında da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tövbe-i istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. Yani günah işleseler bile hemen tövbe ederler ve o günahı tekrar tekrar işlemezler diyor. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Allahü Teala'nın tövbeleri kabul ettiği ile alakalı hoşgörü ve bağışlayıcıdır. Hata yapıp farkına varıldığında hatadan vazgeçmek, evet. Bu kötülükte ısrarcı olmamak, evet. Bir karar verdiğinde adaletli olmak. Bundan bahsetmiş mi? Hayır. 1 ve 2 Ceyhan.